Dinlenelim biraz. Böyle olmaz kardeşim. Dinleneceğiz azıcık. Yoruldum vallahi, iyiymiş ya.
İlk videonu... Sesim geliyor mu abi? Sesim geliyor mu? Arkadaşına söyle sıkmasın.
Tamam Yusuf sıkma.
Ses fazla Söyleyin.
sıkmasın. Dostum ben dostum.
Yusuf kaldır beni.
Tamam dinlendim baba.
Siz de bana sık.
İşte geliyor.
Bence vardır abi.
Atla atla o zaman atla.
Barış abi sen acıktın mı?
Acıktım.
O zaman levye.
Çok kötüydü bu arada. <laughs> Zavallı Sasuke ya.
Sen giderim. Yeter artık yani. Aha.
Bak bir daha geldi.
Lan. O ne lan, içinde adam yok.
Kimse yok yani.
Araçta kimse yok. Dur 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 dur. Dur dur dur. Memo dur.
Abi Hile olabilir herhalde.
Öyle.
Hello.
Saçmalığa bak, araçta kimse yok.
Ne?
07 32. Daha ben 3 saatlik uykuyla duruyorum ve 26 saat uykusu. Tamam, ben videoyu devam ettiriyorum. Niye daha fazla devam ettiriyorum? Videoyu uzatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Neden uzatmaya çalışıyorum? Çünkü YouTube videosuna daha fazla reklam koyabilmek için. Daha fazla reklam koyarsam oyuna daha fazla UC yükleyebilirim. Daha fazla UC yüklersem size daha çok video çıkartabilirim. Size daha çok video çıkartırsam daha çok para kazanabilirim. Daha çok para kazanırsam size Royal Pass çekilişleri yapabilirim. Size tablet çekilişleri yapabilirim. Size telefon çekilişleri yapabilirim. Bunları yapmamı istiyorsanız bu videoya like atıp yorum yazın.
Vurursun şu an, vurursun.
Bir aldım yani şu anda.
Hayrını gör diyorum ya.
Gayet güzel.
Kendine çok iyi bak.
Bekle.
Yukarı çıkıyorum.
Bir bekle, bir bekle. Yok, bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum.
Aa bak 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 bak. Bak bak şimdi burayı bak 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 şimdi ne yapacağım. Bak şimdi aklıma geldi. Bak bak bak.
07 32. Daha ben 3 saatlik uykuyla duruyorum ve 26 saat uykusu. Tamam, ben videoyu devam
Daha kısık olması lazım. Dur, böyle olmuyor.
ettiriyorum. Niye daha fazla devam ettiriyorum? Videoyu uzatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Neden uzatmaya çalışıyorum? Çünkü YouTube videosuna daha fazla reklam koyabilirim. Daha fazla reklam koyarsam oyuna daha fazla UC yükleyebilirim. Daha fazla UC yüklersem size daha çok video çıkartabilirim. Size daha çok video çıkartırsam daha çok para kazanabilirim. Daha çok para kazanırsam size Royal Pass çekilişleri yapabilirim. Size tablet çekilişleri yapabilirim. Size telefon çekilişleri yapabilirim. Bunları yapmamı istiyorsanız bu videoya like atıp yorum yazın.
Yoruldum. Tamam.
Vurursun şu an, vurursun.
Bir tane onu vuruyorum.
Benden de bu kadar.
Hayrını gör diyorum ya. Kendine çok iyi bak.
Bekle.
Yukarı çıkıyorum.
Bir bekle, bir bekle. Yok, bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum.
Var, yukarı Aldın ki zaten.
Bir süre bekliyorum.
Çıktı.
Çıksın yukarı çıksın.
Bir saniye, bir saniye bekler misin? Abi şarjı bitti. Şarjı.
Abi. Lan beni vururlar.
Tövbe estağfurullah ya.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfurullah.
Lan kardeşim bu nedir ya?
Ya gel de çıldırma ya. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Lan oğlum böyle bir şey var mı ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Pompalınızda küfür edeceğim şimdi ha. Lan bu ne lan? Reklam mı yapıyorsun benim durumda ya? Böyle estağfurullah. Abi gelen giden pompalı tek atıyor ya.
Discord sunucumuzu dostlar aşağıdaki linklerden gelip bizlerle bu şekilde etkinliklere bok katılırsınız.
Aa, güzel lan.
Çünkü çok adam <laughs> güzel buraya koyma. <laughs> Bak koyma dedim kesin koyacak ya.
Aha. Öldü. Hadi bakayım. Arkadaşlar efsane bir mod. Güzel bir killi. La.
O ne lan öyle?
Canım niye gidiyor? Arkadaşlar. Efsane bir mod. Güzel bir killi. La. Bir dakika benim canım niye gidiyor?
Aa, bir kişi daha var.
Lan kalan iki diyor. Ay, ay, ay. Az daha maçı veriyordum arkadaşlar. Bir an oyunun bittiğini sandım ya.
<laughs>
Aldın mı?
Sasuke yardım lazım Sasuke.
Sasuke abi. Oha lan o ne lan öyle?
Oğlum önünde buz var onun.
Oha.
Oha buz var.
Çıktı.
Hile mi lan bu?
<laughs> O ne lan öyle?
Oha.
Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm.
Hani?
Aleyküm selam arkadaşlar.
Hızlı gitsene, hızlı gitsene. Allah! Uçuyoruz.
İyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Ben beğendim.
Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne? Hile mi açtınız? Ne yapıyorsunuz?
İçtim ayandı hayalim. Yakar bir cici bebe içerim. Cici bebemin sütünde
Yok mu benim de ya trollüm?
yitip giderim.
Ama farklı bir hesaba girmek lazım.
Ben yanındayım.
Yanımda mısın abi?
Evet.
Ne yapıyorsun sen telefonda?
Saçmalama, ben buradan bağırırım, bir şey yapamaz sana. Sen söyle. Hakkını ara. Adam mısın lan sen, benim videomu bozdun lan de.
Adam mısın lan sen benim videomu bozuyorsun?
Lan bir dakika.
Abi de böyle konuşulmaz ama. Naruto.
Buradan.
Naruto bir şey fırlatmaya hak etti bu.
Bak bu ortalık karıştır. Gelme lan bizi kandırıyor.
Alanı tam ortalayalım abi.
İyi.
Ananı avradım, ne oluyor lan? Korktuğum altıma sıçtım, ne oldu?
Abi yapma öyle şeyler ama yani bir aleykümselam alırdım senden.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor dedim ya. Bu evi aldım. Altıma sıçtım. <laughs> Lan cinler geldi diyor. Cinler geldi yazıyorlar.
Alıyor musun? Giriyoruz.
Bence girmeyin abi ya.
He.
Abi ya. Ölüm.
Aynen. Ha burada. Nereden çıktı?
O da mı orada?
Oğlum herkes bir anda ateş edince çok ses geliyor lan. Nasıl sağır olmuyorlar ki oynayanlar? Ben anlamıyorum. Çok ses geliyor ya.
Bu nereden çıktı?
Hele M249'a tak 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 tak. Fena.
Bir dakika.
Vardı bende.
Tamam, hayırlı olsun bak. Şimdi o kıyafet gelmiyor. Bak o kıyafet şu an gelmiyor.
Ben hiç izlemedim.
Değilse ben bir şey bilmiyorum. Bak ben bir şey bilmiyorum. O kıyafet şu anda gelmediyse ben bir şey bilmiyorum. Buyur abicim, hayırlı olsun. Zamanında dövdüğüm bir genç delikanlı vardı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Enes başla başla.
Komik mi?
Enes başla. Enes başla başla Enes.
Ahmet ben kıracağım. Aşağıda kalsın. Sen mi kıracaksın ben mi kıracağım?
Oğlum bu Ferhat'la abi. Aaaa!
Aa öldü.
Ne oldu?
<laughs> Yeneceğiz.
Ne oldu? Bu aşağı.
Diyor sanki.
Benziyor da değil.
Kıyafeti farklı.
Sen kimsin lan?
Barış abi.
<laughs> Sese bak. Sen kimsin oğlum?
Arda.
Arda bu muydu lan? Arda?
Benzemiyor Arda'ya.
Aa bu kim?
Efendim.
Barış abi.
O ne lan?
Aa.
Yayında değil ki Barış abi, kapat.
Aynen kapattım. Orijinal sesine dön. Tugay Gök'ü bir çıkart içinden. Lan. <laughs> Bak gel buraya gel. Gel buraya gel gel.
Arada
Anladım bak bu çocuğu.
kaldım. Ama bunu da açalım, bunu da açalım.
İyi eğleneceğiz.
Alo, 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 alo.
Hello, hello my friend.
Hello Turkey, hello.
Hello, hello bro. No, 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 no fan, no fan, no fan.
No, no, no.
Lan.
No.
Yunus.
Beyler 3 baygınız.
Nevi yok mu? Arda. Ve esme haydi murra murra vel esme haydi murra. Ulan alan gelmiş ya.
Enes sen full cansın değil mi? Atla ölmezsin atla. Ölmezsin ölmezsin atla sen. Atla ölmezsin oğlum, full canla ölmüyorsun atla.
Aa.
Oğlum nasıl?
Allah aşkına.
Bunu alın size diyor, bunu al ben. Çıldırdım.
Tut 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 tut.
Dur dur. Lan dur dur. Adamlar vuracak. Tutun lan beni.
Tutun lan. Tut lan küçük enişteyi.
Sasuke AVM.
Ay bırakma bırakma.
Oğlum AVM'ye attım.
Hani öldüm sana kafanı. Abi böyle maç mı olur ya?
Abi daha bomba var. Sınırsız.
Bak bak.
Nerede?
Merdivende pusmuş abi. Köşede Pusmuş.
Ben girdim.
Hain insan. ACM'yi çekmiş Bekliyordu.
Bekle, bekle.
Bak bak şuna bak.
Omae wa mou shindeiru. Nani? Allah belanı vermesin.
Tüneller var aynen bak. Bu tüneller gereksiz gibi görünüyor.
Nasıl pusmak lan öyle?
Oğlum botlar etrafımı sarmayın ya. Bir durun be. Dostlar ortada bir helikopter var. PUBG Mobile helikopteri.
Yine karşı base'i darlayabileceğimiz bir nokta var. Lan git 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 ya. Bir yerde bazen kütüphane de öyle oluyor hatta bilirsiniz. Aa, bir dur lan bir dur. Yeter. Yeter lan yeter.
Oha bota bak fıttırdı.
Kaç mermi var sende?
62 abi.
Bak sana bir bakı göstereceğim. Ama bunu videodan kesersin, tamam mı?
Tamam abi.
62 sende kaç var mermi Naruto? Sana da 5 7. Tamam bana da lazım. Benim 42 var, ver onu. Hepsini ver, bütün mermileri.
Ne abi? Almaz ki bana.
İşte buz bakından mermiyi çoğaltacağım.
Mermi çoğaltma bakıyor ben biliyorum abi. Bana
Boş yap abi.
Tamam hadi gidelim.
Barış abi.
Hayat abi.
Ben de mermi atayım mı?
Neyi yapayım? Neyi yapayım Sasuke?
Şey bu yaptı bana mermi ver.
Al yaptım, attım yere. Al.
Adam çok zor durumda ya şu anda, ondan zıplıyor olabilir. Kanka koşacaksın ki. Oğlum çok çaresiz ya. Çaresiz.
Ersin Yekin.
Ay! Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim. Memo.
Bekle. Girsin abi girsin. Uç bakalım. Tamam bir tane daha deneyeceğim. Lan nerede adam? Oy. <laughs> Döne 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 döne.
İyi eğlenceler olmuş biraz fark ettin mi? Tam bir video.